Dut ağacımız Haziran ayında hala vermeye devam ediyor. Şu anda kırmızı gördükleriniz ileride şu arada gördüğünüz gibi siyah siyah olacak. Geçen sene bu ağaç budanmıştı. Bu sene 4 metre kadar falan büyüdü. Dutun biliyorsunuz yaprakları da oldukça faydalı. Uç yapraklarını haşlayıp çayını içebiliyorsunuz. Yemeklerinize dahi kullanabilirsiniz diyor uzmanlar. Uç yapraklarından, taze yapraklardan, şu açık yeşil olanlardan çok güzel sarma oluyor. Zeytinyağlı sarma yaparken mutlaka bulursanız küçük dut yapraklarından da az haşlayıp ya da sıcak suda bekletip kıvıracağınız şekilde sarma yapabilirsiniz. Asma yaprağından farkı olmadan yiyeceksiniz. Afiyet olsun.